İyi akşamlar. Bugün anca bu saatte bir video hazırlayabiliyorum. Umarım ses kaydım oluyordur. Olmuyorsa artık tekrarlarız. Çok uzun yapmamaya çalışacağım. Bilinçli olarak chat'i kapattım. Çünkü kısa bir video olacak. Sonra malum uzuyor konu. Yine chatleri ileride açacağım. Yani devamlı kapalı kalmayacak. Onu bilin diye söylüyorum. Yine sorusu olanları zaten cevaplıyorum ben videoların altında. Bugün bu ev alım satım malum şu ara çok yoğun. Yani ev alım kararını vermiş artık adımını atan kişiler için. Burada iki konuyu işleyeceğim. Bir, rayiç bedeli evin. Bir de belediyelerdeki rayiç bedeli. Ben de şu anda bir konut satma hazırlığındayım. Bunun için özellikle gittik belediyeden borcu yoktur ve rayiç değerini belirten kağıdı alıyoruz. Aynı kağıtta ikisi de. Bu iki şeyi gösteriyor. Yıl sonuna kadar, yani siz Ocak ayında da bir evi alsanız, Aralık ayında da alsanız, o evin tüm vergileri, o yıla ait vergileri satıcıya aittir. Yani Haziran'da aldım, ikinci taksidini ben ödemeyeceğim diye bir şey yok. Tamamı satıcıya aittir o yılın. Ertesi sene alıcı yıllık vergilerini öder. Dolayısıyla tapuya gitmeden önce belediyelerden bu rayiç kağıdı ve borcu yoktur kağıdı alınarak gidilmek gerekiyor. Şimdi tapuya geldik. Burada işlem yapılacak. O zaman şuna bakılıyor. Diyelim ki siz evi 100 bin liraya tapuda gösterildiği zaman almışsınız. Bugün de belediye size dedi ki 140 bin lira evinizin değeri. Ama siz evi 280 bin liraya satıyorsunuz. Ve kredili olarak da satıyorsunuz. Dolayısıyla burada bazen şu hata yapılıyor. Çok önemli hata, onun için söylüyorum. Ya nasılsa tapu size 140 bin lira ve üzeri yazdırırsak da hiçbir uyarı yapmaz. Yani niye düşük gösteriyorsun, ne yapıyorsun, parayı gönderdin mi falan, bunlara hiç karışmaz tapu. Yeter ki o değerin altına satmanızı engeller. Belediyeden aldığınız rayicin. Dolayısıyla bu telefonumuz geldi, onu şimdilik kapattık. Bu fiyatın altına konut satışı yapmayacaksınız. Ama üzerinde neyse göstermeniz lazım. Hatta çünkü kredili de bankadan diyelim 200 bin lira kredi çektiniz. Evin değeri 130 bin lira.
Bankadan çektiğiniz kredi tutarında bile beyan etseniz yarın bir gün maliye sizden hesap sorar. Der ki sen hiç mi peşinat vermedin? Nasıl aldın bu kadar krediyi? 200 bin gösterdin. Zaten o 140 bin göstermek ayrıca bir sorun oluyor. Bunu çünkü gösterdiğiniz değer kaç yılda satılırsa satılsın bu alım satım vergisinden imtina olur. Orada sorun yaratır. Yani o %2, %2 veriyorsunuz ya alım satım. Genelde de alıcıya yüklenen meşhur %4. Bu bahsettiğimin evin 5 seneden önce satılıp ödenmesi gereken gelir vergisiyle bir alakası yoktur. O ayrı bir hesap. Onu daha önce de bahsettim. Hesap Kurdu adlı bir web sitesi var. Orada hesaplayabilirsiniz. Yani 2017 yılında Kasım ayında bir ev aldım 100 bin liraya. Orada o haneler var. 2020 yılı Haziran'da satıyorum. Ne kadar şey gelir bana? Gelir vergisi. 5 sene dolmamış. 5 sene dolmuş rakamlar girerseniz oraya zaten hiç borcunuz yoktur çıkacak. Bu süre uzadıkça her yılın belli istisnaları var. Onlar düşmeye başlar. Sonuçta ettiğiniz kardan belli bir, yani ödediğiniz şey bile girer hesabın içine. Alım satım vergileri. Onlar da düştükten sonra kalan rakamdan size vergi çıkar. Dolayısıyla alo, çekim yapıyorum şu anda. Ha, tamam, okey. Böylece canlı yayında çekim olduğumuz belli olsun. Şimdi dediğim şekilde bu belediye emlak rayici konusunu herhalde anladık. Orada belediye bunun üzerinden sizden yıllık vergileri alır. Çok da zorlamaz gerçek değerine. Bu konuda konuşulan kanun tasarıları falan var ama biraz için siyasi ayağı da var. Ev sahiplerini çok üzmek istemezler. Türk halkının %60-70'i ev sahibi. Yani kiracı oranı %35-40 civarında, öyle söyleyeyim size. Bu aşamada dolayısıyla her sene rayicin yenilenmesi, gerçeğe getirilmesi şeklinde bir çalışma olmuyor. Ama satış sırasında anlaştığınız ve beyan ettiğiniz değerler önemli. Özellikle kredili kısımda. Aslında hepsinin önemli de ben genel anlatıyorum durumu. Şimdi piyasa rayicine gelince o ayrı bir şey. Emlakçı veyahut da değerleme uzmanı, onlar gidip belediyedeki değerini kale almazlar. Çünkü oradaki değerin zaten pek tutmadığını bilirler.
Onlar benzer 2-3 ev satışını incelerler sizin semtte. Oralardaki ilanları değil, satılmış satılmış evleri, en yakın satışları o sitede, işte hangi katta. Bunun dışında tabii evin son durumunu incelerler. İçerisi çok yapılı bir ev ayrıdır. İçerisi dökük bir ev ayrıdır. Ara kat, çatı, zemin, buna göre değerleme yaparlar. Emlakçılardaki rayiç bedeli de bahsedilen budur. Yani belediye rayiç bedeli değildir. Bu size satmanız veya almanız gereken kabaca değeri gösterir. Dolayısıyla bu fiyatlarda sizin işlem yapmanız gereken fiyatlar. Şimdi diğer vergi konularına çok girmeyeceğim. Yani çünkü şu sorun yaşanıyor. Ya ev 300 bin lira, müteahhit 100 bin lira kredi kullanabilirsin dedi. Öyle dedi. Yani %80'ine 90'ına. Diyor ki ben beyan etmek istemiyorum. Yani size kaçak çılığa diyeyim sevk ediyor. Birlikte düşük gösterelim bu evin değerini. Belediye nasılsa buna müsaade ediyor. Ama nakit olarak yaparsanız zaten o fiyatı gösterirdi ama sen kredi kullanacaksın, açığa çıkacak benim durumum. Onun için en çok 100 bin lira kredi veririm yani şeklinde. Hani bazıları soruyor niye böyle kısıtlamalar var diye, bilin diye söylüyorum. Yani o yüzden böyle 0.64'lü tam beyan edilen 5 yıldan önce satılan evlerde de 0.74'e uygun tam beyan edilen evler biraz zorlanırsınız bulmakta. Çünkü satanlara da oradan, yani siz evi belki 300 bin liraya alırsınız ama ona 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira vergi çıkacak. Onun bilincinde. O yüzden de biraz direnebilirler o fiyatlarda. Çünkü onun cebine kalmayacak o para. Ertesi sene iki taksit halinde ödeniyor bu gelir vergisi. Önemli bir konu. Burada çünkü ben hep vergi vergi işliyorum. Bugün en ufak bir alışveriş yapsanız üzerinde KDV vergisi var, gelir vergi, yani vergiler var. En ufak bir iş kursanız gelir vergisi var. Ama konutlar dediğim gibi bütün dünyada korunmaya alındığı için uzun süreli konut sahibi olacaksanız 5 sene size artık ticari amaçlı almadığınızı, oturmak amaçlı aldığınız düşünüldüğü için kanun koyucu o şekilde hazırlamış. 5 sene tuttuğunuz evi ve her senede bir taneden fazla olmamak üzere alım satım yaparsanız, diyelim iki eviniz var, 5'er sene arayla ikisini de 6. yılı atlattınız, 5. yılda. Bunları da aynı sene içinde ikisini birden satarsanız veya işte o zaman da yine size ondan mahrum bırakabilirler. Yani sizin bu işin ticaretinizi yapmıyor gibi hareket etmeniz gerekiyor.
Zaten bizim kanalda da al sat değil, yap sat değil, al kiraya ver. Yine bundan ticari, nasıl diyelim, ticari yatırım kazancı yap. Ondan sonra ama bu sürelere de uyun bilgisini veriyoruz size. Bunun dışında az bir dedikodu olarak bugün mesela TV'de Nazmi Durbakayım, İnşaatçılar Derneği, artık şeyini bilmiyorum tam pozisyonu, yetkili biri, çok sık adını duyarız. Şimdi ona soru sordu sunucu. Dedi işte konut satışları şöyle gidiyor. Büyük bir rekor bekliyoruz falan. O kısım normal. İşte fiyat artışları olacak mı? Bu stoklar bitince tabii yenilerinde olmak zorunda. Maliyetler yükselecek. Türkiye'de yatırım için ev alınır mı? Yok yok, alınmaz. Niye? Çünkü baktım ki onun yatırım mantığı şu. Evi satmak için alanlara yatırımcı diye bakıyor. Bizim gibi alıp da kiraya verip bunu mortgage'la işletecek kişiler yatırımcı gözüyle bakılmıyor. Yani dediğim gibi böyle çok çeşitli kategorilerde öğretim görevlilerinden, ne bileyim medya ekonomistlerinden, emlak sektöründeki kişilere kadar bu işin yatırım ayağını pek çözebilmiş insan ben göremedim. Yani yatırım deyince onu şey düşünüyorlar, borsadaki gibi hisse senedi al sat yapacak. İşte emek var bunun içinde, bu bir aşktır bu inşaat falan gibi. Yani şeydeydi, öğlenleyin Bloomberg'de izledim. Böyle bir şey yok yani, dediğim gibi yatırım için, yatırım derken illa al sat dekore et değil, işletmeci gibi bunu kiraya da vererek borçlarını kendisine kiracıyla birlikte çoğunda kiracıya ödettirerek zenginleşmenin bir yöntemidir. Bu da yatırımcılığın en karlı yollarından biridir. Ben bu kanalda bunu size sunuyorum. Başka hiçbir kanalda da bu tarz bilgi alamazsınız, onu söyleyeyim. Yani kendimi övmek için anlatmıyorum. Ben duymadım. Yine öyle tekrar etmiş olayım. Son olarak bugün altın gümüş konularına pek girmeyeceğim. 3 gün kapalıydı biliyorsunuz Cuma günü Amerikan borsaları. Onların özgürlük günüydü ayın 4'ü. Onlar da bayramlar tatile gelirse yanmıyor. Onun için onu ya Cuma'ya ya pazartesiye çekiyorlar tatile. Yani ona işte bank holiday diyorlar. Gecikmiş veya öne. Bu sefer de ayın 4'ü cumartesiye geldi diye. Yani bizde olasılık dışı bir şey, 29 Ekim'in 28 Ekim'de kutlanması gibi.
Veyahut da 32, 31 Ekim'e atılması gibi bir durum. Orada bu mümkün yani ayın 3'ünde kutladılar şeyi, Cumhuriyet bayramlarını. Dolayısıyla o gün kapalıydı bütün borsalar, piyasalar Cuma günü. Dolayısıyla Cuma, Cumartesi, Pazar 3 gün kapalıydı. Biz bunu takip etmiyorsak Türkiye'de ya diyoruz bugün niye böyle az hareket oldu ve sabah Çin %4 borsaları yükselerek açıldı. Bu da çünkü bundan istifadedir. Yani araya giren çok uzun sürenin sonunda sabah madem biz başlatacağız hareketi diyor. Çin böyle aşırı yükseltiyor borsaları 4 puan. Bu daha sonra gün içinde sırasıyla dünyanın güneş doğum sırasına göre doğudan batıya başlıyor borsalar açılmaya. İşte bizden sonra 1-2 saat sonra Londra borsası açılıyor ki dünyadaki işlemlerin %30'u orada olur. Çin borsası sığdır, %10-15'tir işlem. Sonra saat 4.30 gibi Amerika devreye girer. Bu en büyük borsadır artık %60-70 orada olur. Bunlar gün içinde de onlara ön fiyat verirler. Yani ama böyle gongun çalıp gerçek açılması ve hareket orada başlar. Dolayısıyla mesela ben altında bugün 1785 dolarlara kadar sabah 1775'ten bir çıkış oldu. Dolar cinsi bakıyoruz. TL cinsi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü o bizim iç dinamiklerimizle ilgili. O çıkış olduktan sonra dedim ki bakalım saat 4.30'dan sonra akşam üzeri gece 10'a kadar göreceğiz. Orada da çünkü altını sevmez şeyler. Bayağı hemen kafasına balyozu indirmek isterler. Bütün foyalar ortaya çıkıyor altınla. Basılan paralar ortaya çıkıyor. Mesela diğer paralarla çıkmıyor. Çünkü hepsi basıyor. Hepsi avro basıyor, kimi TL basıyor, kimi işte rupi basıyor, ne basıyorsa hepsi bastıkları için birbirlerini örtbas ediyorlar orantısına bakarsanız. Benim işte meşhur 100 bin dolar hesabım da oradan geliyor. İnsanlar diyor ki 10 sene önce bir 100 bin doları aldım. Ha, bugün de 680 bin lira. Demek yine 100 bin değil. Bugünkü 100 bin doların alım gücü o günün 75 bin doları. Dolarda her sene %2,5 enflasyon kaybı var en azından. Ve 10 senede %25 alım gücü gitti doların. Yani bizde nasıl 100 bin lirası bunun 10 sene önceki 100 bin lirasıyla alakası yoksa dolarda da 10 sene öncenin dolarıyla bugünkü doların hiçbir alakası yoktur. Kıyaslamalarında bunu yapanların bütün hesapları kökünden yanlıştır. Öyle söyleyeyim. Altın hiç affetmez. Belli aralıklarla bunu Günü gününe, saniye saniye tepki vermez. Ama o farkın açıldığını fark ettiği anda uçar gider. Şu anda onu daha önce de söyledim. Altının tavanı 1918 dolardı 2011 yılında. Bugün onun muadili 2180 doların üzerisi. Yani bugün o tavana geldi, aa bu eski rekoruna geldi falan diye düşünmeyin. O tarih olmuş, çürümüş gitmiş doların rekoru, öyle söyleyeyim. Bugünkü dolarla geleceği yer en az 2200 dolarlar civarında olması gerekir, öyle diyeyim. Tavan olması için. Ha, olacak mı? Yarın olur mu? Ha, er geç olur, onu söyleyeyim. Ama süre vermek en yanlış şeydir. Çünkü dünyada işte kim bilirdi Şubat ayında böyle pandeminin bu boyutlarda yayılacağını. Ben onun için o konuda hep bana sorarlar işte hocam altın ne olur, dolar ne olur? Ya bu konuda zaman bana sormayın ama size artacağını, en az enflasyon kadar artacağını, dolayısıyla o konuda müsterih olmasını söylerim. Ama zaman veremem. O artık büyücülüğe giriyor çünkü. Benim konum değil büyücülük. Bu da 15 dakikalık bir sunum oldu. Ama bu sıralar alım satan rayiç bedel nedir? İşte duyuyoruz ediyoruz. Yanlış bilgileri düzeltmek için söyledim. Herkese iyi günler diliyorum. Daha sonra yeni videolarda yeni konuları işleyeceğim.